Şimdi bu yüzüğü ne olarak düşünmeliyim?
Doğum günü hediyesi.
İnsanlar öyle düşünmeyecekler ama.
Neden?
Çünkü yüzüğüm çok güzel ve bütün kadınlar böyle büyük bir taş gördüklerinde farklı düşünür.
Herkesin düşüncesine saygım var.
O zaman benim düşüncelerime de saygın var.
Neymiş senin düşüncen?
Bence biz sözlendik.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Sen öyle bir şey söylemezsin zaten. Ne zaman duygularını ifade edebildin ki?
İyi ki doğdun demedim mi? İyi ki varsın demedim mi? Seni seviyorum demedim mi?
Bin kere söylesem bıkmam.
Söylerim.
Esra Demir.
Ver burası. Kim göndermiş?
Gönderen yazmamışlar. İçinde kart vardır herhalde.
İyi ki doğdun Esra'cığım. Mahmut.
Kimmiş? Neymiş?
Ee, işten arkadaşlar yollamışlar. Lüzumsuz bir şey.
Sen çöp olsa da sevinirsin. Esra. Ver.
İlyas lütfen gecemizi berbat etme. Uzatacağını biliyorum.
Bu ne demek şimdi?
Yani seni sinir etmek için yapıyor, bilmiyor musun?
Bu herif senin doğum gününü nereden biliyor lan?
Düzgün konuş lütfen.
Düzgün konuşuyorum. Bu adam senin doğum gününü nereden biliyor?
Ne bileyim nereden biliyor? Hadi lütfen yemeğimize gidelim. Gecemizi berbat etmesine izin verme.
Gecemiz berbat oldu bile. Şimdi sıra o Mahmut'un gecesini berbat etmekte.
İlyas dur. İlyas beni seviyorsan...
Abi. Bir şey yok, konuşup çıkacağım.
Çocuklar durun. Kızlar siz kalkın. İlyas'ın gözü sizde kalır.
Çağırdın geldim, ne diyeceksen de.
Ben seni çağırmadım. Ama madem gelmişsin, belli ki diyeceğim bir şey var.
Diyeceğim şu. Bir daha benim kadınıma selam dahi herhangi bir şey verirsen... Abini köçek yaptım, seni dansöz yapar oynatırım.
Şöyle yaparım, böyle yaparım. Sen yapsan yapsan, benden artanı kadın...
Hasta mısın lan sen?
İndir o demiri koçum. Muhabbetiniz bittiyse hadi gidelim İlyas.
Bir dahaki sefer cenazene geleceğim.
Acele et. Yoksa ben senin düğününe gelirim.
Dansöz lazım olursa gelirsin.
Geri zekalı.
Galerideyiz. Birazdan getiririm İlyas'ı, merak edecek bir şey yok.
Ne demek seni arıyor abi?
Arayacak tabii. Ben abisi değil miyim?
Seni peşime takıp öyle gitmişim gibi anlaşıldı.
Hiçbir zaman yalnız olmadığın ve hep arkanda birinin olduğu anlaşıldı.
Yine de benden habersiz gelmen yanlış abi.
Bu da benim yanlışım olsun. Peki ya senin yanlışın?
Benim yanlışım o kadını seviyor olmak.
Senin yanlışın birini sevmek değil. Mahmud'un tuzağına düşmek.
Ya ne yapsaydım? Gönderdiği kolyeyi kızın boynuna mı taksaydım?
Sen bu kıza inanıyor musun arkadaş?
O şerefsizle birlikte olduysa bana niye oldum desin ki inkar edecek tabii.
İlyas, seninle sevgi meselesini, ilişki meselesini tartışacak değilim. Anlamam da. Madem duygularınla hareket ediyorsun, bari Esra'ya inan. Yok mantık diyorsan bari tuzağa düşme.
Sen nereden anlayacaksın ki abi zaten? Hayatında hiçbir kadını sevdin mi?
Ya sevmişsen, ya anlamak istemiyorsan. Of!
Ben çok seviyorum be abi.
İlyas, madem seviyorsun, kişi sevdiğinin yanında gerek. Hadi kalk gidiyoruz.
Abi sen sağ ol, ben giderim.
Olmaz öyle şey. Hadi gidiyoruz.
Ne oldu? Öldürdün mü Mahmut'u?
Sayende öldürmedim.
Bana inanırsan bir gün o Mahmut içinde ölür.
Çok biliyorsun.
Hayır, sen çok biliyorsun. Ben bir tek şey biliyorum. Birini sevdiysen öncesi yoktur. Ötesi yoktur, ilerisi yoktur.
Ne güzel dünya be. Dünya size güzel ha.
Bize? Biz kadınlara.
Nasıl anlıyorsan artık.
Gayet iyi anlıyorum seni. Senin aklında kadınlar var. Annen var masum. Yengen var fedakar. Geriye kalan bütün kadınlar. Dünya onlara güzel olan kadınlar. Yani onun bunun kadınları. Öyle mi?
Öyle. Esra! Eğer o kapıdan çıkarsan
Çıkarsam
seni öldürürüm.
öldür o zaman.
Esra!
Öldür. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
İşte şimdi sözlendik. Ölmek de yok, kurtulmak da. Sen başımın belasısın, kalbimin de sahibi.
Tanıdığın düşmandan korkmayacaksın. Tanımadığın düşmandan korkacaksın. Biz Hızır'ı tanıyoruz. Nasıl depomuza gelmeden ayağımıza geldiyse biz de onun ayağına geldik.
Tamam ana, geleceğim, geleceğim.
Abi, Selim'le Mahmut geldi.
Ana kapatıyorum şimdi. Kaç kişiler?
İki kişiler.
Reis, Selim geldi.
Gelsin. Mekanımıza gelene saygısızlık etmeyiz.
Abim yukarıda.
Siz Mahmut'la oturun. Biz baş başa konuşalım.
Hoş geldin Selim abi.
Hoş bulduk Vehbi.
Buyur. Bir şey içer misin?
Kanını akıtıp içerim ama yeri zamanı değil.
Süt içecek yaşı çoktan geçtin. Az büyü Mahmut. Büyü.
Bunu nasıl yaptın Hızır?
Selim, karşına geçip gözlerinin içine baka baka bana bu yaptığından emin misin demek istedim. Sen nesin dedim. Çıtın çıkmadı.
Karar benim kararım değildi. Halden anlarsın diye umdum.
Halden anladım. Emaneti de Ünal'a gönderdim. Bana oyun oynadı diye. O da giyebilirdi. Sana da giydirebilirdi. Ama sen giydin Selim. Öyleydin de giymeyeydin. Cenazeni ben kaldıraydım, intikamını ben alaydım, giymeyeydin Selim.
Sen kardeş dediğine böyle mi yaparsın?
Bir dakika dur. Dur orada dur. Nasıl ya? Sen benim arkamdan iş çevireceksin, silahlarımı çalacaksın, beni bitirmeye oynayacaksın. Sonra sana racon kesildi diye karşıma geçip kardeşlikten söz edeceksin. Ha? Ne güzel dünya be.
Senin de kardeşin var, benim de. İkisi de her gün sayısız hata yapıyor. Ama bize ne düşüyor? Sineye çekmek. Bunu sineye çektim. Bana düşeni yaptım. Bundan sonra kardeş değiliz.
Hay hay. Senin için üzgünüm. Elinden geleni ardına koyma.
Geçer mi acap? Bizi perişan etti gaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Söyle İlyas.
Abi müsaade edersen bu işi ben halledeyim.
Niye?
Sen bizim başımızsın. Baş kopar, gövde dağılır. Sen içeri girersen bu çakallar bizi çiğ çiğ yer.
Bana bir şey olursa sen varsın da İlyas.
Tamam işte abi, onu diyorum. Müsaade edersen ben halledeyim.
İlyas'ım.
Denizde bir gemi, dalgalar vurur
Oğlum bana bir şey olursa
ağaçta bir yaprak, savurur beni.
sen varsın dedim.
Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Amca sen yapma bari ya.
Oğlum ben sana gurur duyduğumu söyledim. Sen asıl anamı nasıl susturacaksın onu düşün.
Ben ne rezillik ne de gururluk bir şey olduğunu düşünüyorum. Benimki sade sıradan basit bir ilişki.
İlişki. Anama anlat sen o ilişkiyi.
Alparslan, neden kız arkadaşını da çağırmıyorsun?
Başka zaman Esra.
Çağır çağır gelsin, bir boyuna posuna bakalım. Bir bakalım gelinimiz nasılmış.
Amca kız geldiğinde böyle konuşursan.
Babası gibi asık suratlıysa konuşmam. Ha yok değilse açık vermem. Sen rahat ol ya.
Aslında haklısın. O da niye kimseye söylemedin, niye beni ailende kimseyle tanıştırmıyorsun diye söylenip duruyordu.
Siz ne kadar benziyorsunuz ya?
Alparslan'ın boyu benden uzundur.
Çok sevinmiş, geliyormuş.
Ha, iyi.
Hızır'a bir şey daha yapacağım. Eğer bunun da üstesinden gelirse koltuğu ona bırakıp çekileceğim.
Anlamadım.
Eğer bir adam bunca sorunun içinde bu kadar adamı yönetebiliyorsa, kendi mekanı içinde ders verebiliyorsa ödül hak etmiş demektir.
Bir şey yapacağım dedin. Ne yapacaksın?
Hapse attıracağım.
Nevzat'ın katili olarak.
Evet.
Çıkamaz bir daha oradan. Öldürdüğü üst düzey devlet görevlisi. Hatta çıkmayı bırak, orada da yaşatmazlar.
Eğer bunu da başarırsa koltuğu hak etmiyor mu? Devlet benim koltuğumu Hızır'a vaat ediyorsa büyük düşündüğü için. Bana düşen daha büyük bir devlet gibi düşünmek. He? <laughs>
Merhaba.
Amcam,
İlyas, hoş geldin.
Memnun oldum.
Ben de.
kız arkadaşı.
Esra. Sözlüsü.
Çok memnun oldum.
E buyurun o zaman.
Geç. Evet. Bir de bana diyorsunuz. Siz ne ara sözlendiniz?
Ne diyorlar?
Neyi?
Diyorsunuz dedin ya.
Ha, sözlendiğimizi.
Hmm. Ne kadar tatlısın ya. Herkese söyledin mi?
Ee, baban söyledi.
Biliyorum, haberim var. Çok güldüm ya. Yüzünün ifadesini görmeyi çok isterdim.
Sen bir de Hızır amcamın yüzünü görseydin. Çok merak ediyorsan onu merak et.
Özlem, siz babanla böyle konuları rahat rahat konuşabiliyor musunuz?
Evet. Neden ki?
Gördüğün gibi biz kendi aramızda bile konuşamıyoruz rahat rahat.
Ailede usul şu Özlemcim. Sen başkalarıyla dertleşirsin. Dertleştiğin insanlar ailenin fertlerine birer birer haber verirler.
Heh, aynen böyle bizdeki işte.
Vallahi bayılırım ben büyük ailelere. Bizde dedikodu yapacak çok insan yok.
Bizde boşta kalınca kendi kendine dedikodu yapan bile var. <laughs> E hadi buyurun.